belki de aynı ton Bir delik gibi bilir ama aynı fon Kendini bilemez montofon Bunu ton geçer hep aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız Ey be beni iyi fon Şimdi bu bana bir bakınız haydi Muhammed'in sevgisi bir lirası Ve de Muhammed Ali gibi gül lirası Bana bak beni gör bir de ölme asi hep <laughs> duyulur tepeden mariton Mekanım bunu bilir her an uzun Yanıma gidenin canına girecektir Ey be beni iyi fon Oh <laughs> oh bunu ben bunu sen Şunu ben onu sen Gülü ben gülü <laughs> <laughs> sen Fener, ben olacak dolacak her yer Menemen kıvamı bak çık gelemem <gülüyor> gülüyor> dostumu göremezsem Düşmanı postunu geri seremezsem Rüzgar gibi esemezsem Veremezsem kalbimi geri Beni aramadın, her yeri karıldın, barışta yırladın, acımadın aldın. Rüyaların daldın, bal arası, gök arası, İstanbul kalemi abukulundan çıktı. En baba rap işte başına darısı. Mamma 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 sakın aslan, beni dinle, kendini dinleme külümeptülerce, yazma. İhtiyacınız var mı yardım? Hatalı raimler, fatal raim.